Evet, değerli takipçilerimiz. Uzun zamandır BTK'nın yapay zeka eğitimlerine katılmaya başladım. Ve sizlerin bu eğitime nasıl katılacağınızı bu videoda anlatacağım. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar şurayı seçiyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Öğrenci olan arkadaşlarımız şunu öğrenci öğretmenlerimi, öğrenci arkadaşlarımız, hocalarımız bunu yapacak. Hocalarımız eğer isterlerse buradan yapacak. Buradan da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, hocalarımız vesaire yapacak. Ben sizler için kendi EBA hesabımla girişimi yapayım. Bizi otomatik olarak akademi sayfasına yönlendirdi. Şimdi burada kendi devam ettiğim bir eğitim üzerinden örnek vermek istiyorum. Evet. Şu an siz videoyu görmüyorsunuz ama sizlere bir şey göstereceğim. Video açılıyor. Biz buradan yeni bir sekme açıyoruz diyelim. Videoyu da şöyle başlatalım. Biz bu sekmeye girdik ya arkadaşlar. Video otomatik olarak duruyor. Niye? Çünkü sistem biraz hem resmi hem de sıkı bir şekilde yönetilmiş diyelim. Bakın zaten videomuz durmuş. Videomuz durmuş. Şimdi buradan şimdi bu sekmeyi kapatarak dikkatimizin dağılmaması için buradan kaldığımız yerden devam edebiliriz. Aynen. Ne anlatacaktım sizlere? Ne anlatacaktım? Heh. Bu şekilde BTK Akademi'ye giriş yapmış oluyorsunuz.
Şurası bildirimler bölümü arkadaşlar. Bildirim gelirse buradan görüyorsunuz. Şurası bizim kişisel bölümümüz. Sertifikalarımız, eğitimlerimizi tamamlarsak var. Sonracığıma etkinlikler var. Etkinlikler var. Böyle bir sistem geliştirmiş bizim BTK Akademi. Umarım anlamışsınızdır. Ki anladığınızı da gayet eminim, düşünüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Özellikle buradan Mehmet Cem Demirbağ, Palu Yavuz Selim İlkokulu sınıf öğretmenine sesleniyorum. Hocam, eğer ki mesela herhangi bir eğitime gireceksen videonun başına mutlaka izle. Videonun başına izle. Girişini yap. Eğitimini seç. Şuradan zaten eğitimini seçiyorsun. Dur. Ben şöyle göstereyim hemen. Şöyle göstereyim hemen. Kare biçiminde. Kalemini ortaya alalım. Şuradan zaten eğitimi seçiyorsun hocam. Eğitimi seçiyorsun hocam. Buradan da eğitimini seçerek devam edebiliyorsun. Böyle bir şey var. Hatta şöyle gösterelim. Gösterelim hemen. Kalemle de bir ok da çekelim. Eğitimi nasıl şey yapacağın için. Aynen de buradan eğitimini seçerek başlayabilirsin hocam. Umarım her şey anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.